Ben de 5 dakika olmuyor geleli. Bu polga cinsi bir ahududu. Tane güzel, raf ömrü uzun.
Bu bitkiyi aldık geçen sene, çok memnun kaldık. Güzel bir meyve, iri, kaliteli, dayanıklı. Bizim bu mesela dağ bölgelerinde çok güzel oluyor verimi.
Bakımı çok kolay, dikimi de çok kolay. Verim de çok güzel diye duyduk. Tarım AŞ'ye başvurduk fidan hakkında.
Getirisi güzel, bakımı da güzel. Hani zor bir meyve değil. Ali Başkanımıza teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Allah razı olsun.
Bu sene biraz daha fazlalaştırmak için Tarım AŞ'ye telefon açtık. Bu gibi şeyler çiftçi adına çok büyük destek sağlıyor. Başkanımıza teşekkür ederiz. Konu hakkında yardımcı olduğu için çiftçimize.
Tabii Tarım AŞ'ye de teşekkür ederiz bu fırsatı bize verdikleri için.
Başkanım şuna bak. Mübarek.
Maşallah.
Evet. Önümüzdeki seneye bunlar daha güzel olacaklar başkanım. Telli terbiye sistemiyle falan.
Tabii.
Kardeş kolay gelsin. Hoş bulduk abla. Sağ olasın.
Yaklaşık
3000 kişi vardır.
Şu anda sadece Bursa'da mesela servis taşımacılığı diye 600-700 tane araç var. Bu köylü.
Tane ablam hepsi köy yerlerini biliyorlar ama ben şehirde büyüdüğüm için çok anlamam bu işlerden yani.
Vallahi ellerinden başkanım. Çamurlu olacak şöyle eller. Bak şöyle koyacağız bak. Bu tarafa geç başkanım.
Bak şöyle
bunları gömmüş oluyorsun.
Ha, gömeceğiz ha, fazla da gömmeyin başkanım.
Üstünü örtü veriyorsun.
Eğer tutmazlarsa size gene Ha, tabii tutmazlarsa gene geliriz bak başkanım size.
biraz daha başkanım düz tutacaksınız.
Bir daha
Tamam canım.
Tamam.
Fethullah not al Fethullah.
Aldım başkanım.
Şimdiden peşin peşin.
Vallahi şimdi bak kaç tanesi ona göre başkanım.
Başkanım yemeğe geleceğiz yazın buraya.
Ali başkanım şey yapsın bir de Ali başkanım. Ali başkanım.
Biraz daha şey.
O bir kökünü içeriye şey yapalım.
Şu şekilde.
Ali başkanım sen de şeye git.
Devam edelim. Biz bugün bitirelim başkanım bu bahçeyi.
Tabii tabii. Az kaldı zaten başkanım.
Bugün fidanlarımızı toprakla buluşturmak üzere güzel ilçelerimizden Orhaneli'deyiz. Orhaneli Belediye Başkanımızla, ilçe başkanımızla, üreticilerimizle birlikte. 2020 yılı güz dönemi için 215 bin fidanı daha üreticilerimize teslim ederek çıtayı daha da yükseltiyoruz. Böylece toplamda 371 bin ahududu fidanını toprakla ve üreticiyle buluşturmuş olduk. Tabii projemizin geldiği noktada Şehrimizde yaklaşık 300 dekar daha yeni ahududu bahçesi kurulmasına vesile olduk ki bu da yaklaşık 45 tane futbol sahası demektir. Proje başvurularında üretimin doğru yerde yapılması ve kaynak israfının önlenmesi amacıyla ürün yetiştirilecek arazinin teknik uygunluğunun tespiti için toprak analizleri de istiyoruz. Arazi koşulları olumsuz değerlendirilirse hangi ürüne müsaitse o ürüne yönlendiriyoruz, onu teşvik ediyoruz. Başvurusu olumlu değerlendirilen üreticilerimizin fidan maliyetlerinin yarısını Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşılıyoruz. %50'sini. Kalan %50'siyle alakalı da 2 yıllık bir vadeyle, yani birinci yılın sonunda ve ikinci yılın sonunda olacak şekilde hasat döneminde ödeme şekliyle bir kolaylık sağlıyoruz. Geleceğimiz için üretmek zorundayız. Pandemi süreci bunu bize bir kez daha gösterdi. Ve Bursa olarak bu konuda ciddi bir potansiyelimiz var. Sanayi özelliklerimiz var. Otomotiv, tekstil, mobilya, ahşap sanayi, makine sanayi, kimya sanayi ama biz verimli topraklarımızı üretmek ve bu ürünleri bütün dünyayla buluşturmak zorundayız. Bu konuda büyük düşünmek zorundayız. Özellikle Bursa'mızın meyveyle alakalı, üzümsü meyvelerle alakalı çok ciddi bir potansiyeli var. Bunu da değerlendirmek zorundayız. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak önümüzdeki 3 yıl içerisinde 1,5 milyon fidan, fide ve fidan desteği sağlamayı hedefliyoruz. 2023 yılına kadar da toplamda 5,5 milyon fide ve fidanı üretime kazandırmış olacağız. Bugüne kadar desteklerimizde şehrimizde 5,5 milyon fide ve fidan ile 700 futbol sahası demektir bu. Ve dolayısıyla atıl kalan bu alanların veya çok verimli kullanılmayan bu alanların çok katma değeri yüksek değerlendirilmesi demek. Bunun para karşılığı ne demek? Ekonomimize 10 yılda sadece direkt ürün bazlı gelirlerle 1,5 milyar lira katkı koyuyoruz. Fidanların verimli ömürlerinde ise yine sadece ürün bazlı olarak toplamda 10 milyar lira ekonomik katkı sağlayacağımızı öngörüyoruz. Tabii oluşacak üretim alanlarının dolaylı gelir ve iş imkanları da göz önünde bulundurulduğunda ilk 10 yılda yaklaşık 5 milyar lira, verimli ömürde ise yaklaşık 30 milyar liralık bir ekonomik döngü ortaya çıkacağını öngörüyoruz. 1600 ailemizin daha aile işletmeci modeli içerisinde tarımsal üretime katkı koymasını sağlıyoruz. Az önce çok kıymetli abilerimiz, hocalarımız, kendileri emekli öğretmen bu konuyla alakalı aile olarak seferber olduklarını ve burada çalıştıklarını zaten kendisi de ifade etti. Dediğim gibi sanayi potansiyelimizle beraber tarım potansiyelimizi ve dolayısıyla tarım istihdamını da bu vesileyle temin etmiş oluyoruz. Biz sadece fidan vermiyoruz. Doğru fidan temininden teknik danışmanlığa, eğitimden toprak hazırlığına ve üretilen ürünün pazarlanmasına varana kadar, fuarlara kadar her türlü aşamada varız. Ve inşallah birkaç yıl sonra bunun ne aşamaya geldiğini bütün Bursa olarak hep birlikte yaşayacağız. Dolayısıyla Bursa'daki ciddi bir refaha ve ekonomik zenginliğe bu işin sebep olacağını da Özellikle ifade etmek istiyorum. Pandemi sürecindeyiz. Belki bazı kısıtlılıklarımız var ama inşallah bu süreç kısa bir zamanda gidecek. Rakamlar çok iyi gidiyor. Toparlandı. Giderek düşüyor. Tedbirleri elden bırakmayacağız. Ve inanıyorum, ümit ediyorum ki 2021 yılı içerisinde tarımsal girdiler açısından çok daha ciddi fırsatlar ve imkanlar bizi bekliyor. Daha güzel ve daha bereketli bir Bursa için, geleceğimiz için üretmek zorundayız ve biz de onu burada yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bütün bu konuda irade ortaya koyan üretici kardeşlerimize, destek veren ilçe belediye başkanlarımıza, tüm ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.